Biz sizsiniz değil mi bunlar?
Evet.
Bu tutmaç.
Oy kaskı da pembe.
Kaskım nasıl?
Vallahi.
Fenalık.
İki kişi savaşıyorum ben.
Fena.
Al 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 Osman. Bu kurt sen misin? Kim bu?
Dur geliyorum.
Benim. Benim.
Al Berkay. Roketin birini sana verdim. İkisini sana verdim. Sen takıma dağıtarsın.
Al,
Evet.
al Osman.
Bu arada şey gelmiş. Hemen bunu şey alalım arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim.
Yedek çanta alalım.
Teçhizat.
Ben yardım paketi aldım.
Tamam. Tamam, herkese veriyorum ya.
Boşluğa sıkıyoruz değil mi biz bunu? Gelen yok.
Aynen öyle olursa şey yapacağız. Tamam. Herkese seti bir daha veriyorum. Bir.
Kaldırma bir saniye değil mi?
Aynen. Kendini kaldırma böyle.
Bir deneyelim mi?
Yo yo, bir saniye.
Ha?
Hiç denemene gerek yok. <laughs>
Deneyelim bence ya. Bugün tutmaca bir bazuka atasım var benim.
Yakın dövüşte
Ye.
<laughs>
pala verdim bu sefer. Ondan sonracığıma fırlatılabilirlerde yanıltıcı bomba değil. Mavi alan bombası verdim.
Artı altı dolunay satılır.
Yapacağım.
37 ortalama.
Başka iyileştirmeler verdik. Başka pala verdim.
Benzin yok tamam ya galiba. Kendini kaldırma vermedin.
Ha aynen. 1, 2, 3, 4 tane verdim. Bir de araç verelim.
<laughs> Biri düşse ya şundan.
Düşünüyorum. Canları verdik. Zırhı verdik.
Öldü lan biri direkt.
Alan da verdi.
Bir de Tukşe'yi verelim. Bir benim kafama
Oy Lokavi kill aldı.
İzle şimdi kili.
Tukşe'yi de ver.
Kili izle.
Gidiyor.
Lan.
Ulan.
Benimki ters döndü.
Bu tutmaz.
Suat.
<laughs>
Tamam. Sıkıntı yok.
Tamam. Evet takım.
Allah.
Araba bulalım hadi aşağıdan.
Taktik ne şimdi, ne yapıyoruz?
Oo.
Aa araba ya, doğru bak.
Aynen, araba arayacağız.
Araba çok.
Kenarda geziyoruz. Bakın benim önerim şu. Şöyle gelin. Şu sarıda oynayalım ya, gelin.
<coughs> O ya.
Köprüyü geçelim. Köprüyü bir noktadan sonra bize geçirtmezler.
Şu benim <laughs> arabanın üstüne bak Suat ya.
Neredesin sen?
Yavaş git.
Ne kulağın mı çıkıyor senin?
Kaskın kulağı çıkıyor.
<laughs> Takım burada dikkat edin.
<laughs>
Burada dikkat edin.
Tavşanın kulağı. Ben bunlara dalarım.
Takım buralar çok kalabalık. Bak buraları atlatalım. Garibanları tenhada yakalayalım.
Garibanları tenhada yakalarım.
Şurada araba çıkıyor bakın. Gel gel gel, şurada araba çıkabiliyor.
Lan!
Osman sen hızlandırdın Osman.
Almışlardır ya onlara.
Umut be Berkay kardeşim. Yok evet almışlar. O Toros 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 almışlar.
Evet Toros var.
Ne diyorsunuz? Toros'a çöker miyiz? Ya oyun başı da ölmekten çok korkuyorum şu an.
Deneriz.
<laughs>
<laughs>
Bence de çökmeyelim ya.
Toros gitti.
Evet geri gidelim gidelim. Garibana çökelim. Gel bak güzergahı çizim takım. Şurada buluşalım. Zarki'nin Y harfinde.
Biri
Geliyor.
Osman.
Ya bu burayı patlatamaz da.
Lan oğlum ya.
Oh, bir deneyelim.
Bu kırılıyor mu ya bunlar?
Kırdım ben birini kırdım, oradan
Ama hızlı
Anam.
geçin ya.
gitmen <laughs> lazım. Ya Berkay.
<laughs>
Sana bakarken çarptım.
Düz gitmiyor ki araba zaten.
Evet tutmaç görüyorsun, takım bize ayak uyduramadı ama.
Yani yapacak bir şey yok.
Neyse bakalım.
Dosta taşı yememek için de gelmiş olabilirler.
Çok iyi.
Mantıklı.
Bahanesi güzel.
Berkay şipsiz full uç. <laughs> Ya yok artık.
<laughs> Osman.
Lan ne oldu?
Kaç takla attın öyle?
Şuradan çıkıyor mu araba? Bir deneyelim bakalım. Yok.
Çıkmıyormuş.
8-10 var.
Bu da araba oluyordu ya sanki.
Yere çarptığın çok iyiydi.
Evet olabilir olabilir tutmaç. Şu yol boyunca şey çıkıyor, araba çıkıyor. Hatta şöyle de olabiliyor.
Aa, biri buradaki arabayı almış.
Bir de buradan al bak. Burada da bir tane bırakmışlar.
Aha Suat burada ne oluyor? Ne oluyor Suat gel gel.
Oy, hop sağa çevir.
Aa ezdim ezdim.
Oy.
Bas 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 bas.
İki kişi ezdim, iki kişi ezdim. Çök çök çök, iki kişi ezdim.
Bir.
Bir daha hızlı bas bas
Çök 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 onlara çök.
Bir daha ezdim.
bas bas bas. Lan şunu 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 lan şunu lan.
Oy beleş ki.
Tutma şunu tutma.
Aha helal. Dur oğlum bir daha helal be. Helal be. Toros'a çök şimdi. Şimdi Toros'a çök.
Toros bizim, Toros bizim. Toros'u kaptırma.
Toros tek mi kaldı şimdi?
Toros'taki bizim mi?
Takım. Tutmaç şunları bak. Osman tutmaç bak şunların şahsilerini alalım bak.
Çok mantıklı bir şey söyledin sen şu an, tebrik ediyorum.
Oy şahsiler ha.
Hemen döndüm.
Şahsisi bitmiş ki adamın. Ne kadar öldürdülerse arka arkaya.
Aa doğru. Bu doğru doğru. Ya şu Toros kimin?
Şeyi aldınız mı?
Sarı Toros'taki kim?
Alan bombasını.
Yok. Direkt ona baktım.
Sarı Toros'taki kim?
Biz değiliz.
Abi alsana, adam duruyor.
Onu ben alacağım. Onu alacağım.
Vurun.
Onu alacağım.
Kafasına vurun.
Onu alacağım. Şu sarı Toros'u alacağım.
Sarı Toros'u durduruyorum ben.
Lan neye takıldım ben?
Önüne geçiyorum.
Herkes sarı Toros'a bizim takımdan.
Aldın mı her şeyini Osman?
Tamam.
Abi hadi hadi sarı Toros. Aa durdu.
Hadi hadi durdurduk.
Durdu. Durdu.
Sıkıştırdım. Çıktı ya.
İnemedim. Çok farklı adamlar var takım.
Osman.
Dikkat edin.
Benim ben.
Evet gel. Abi önüne geç.
Bu kim bu kim?
Ya bir şey söyleyeyim.
Vurdum.
Biz burada net birbirimize gireceğiz ya. Kim o?
Gel gel gel.
Kim dövüyor biri birini? Hangisi kim bunun?
Ya Osman.
Aa
Lan ben
Kendini kaldır.
Majeste.
Kendini kaldır.
değilim o.
Berkay bin, bin benim arabaya gel. Hemen bin. Gel benim arabaya gel.
Ha ezdim beni.
Bin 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 bin.
Beni ezdi ve helal öldü.
Geldim.
Kardeşim ben seni safe bir noktaya götüreceğim. Cam bas.
Tamam ama ben vurdum ha canı az onda.
Tamam sen bir cam bas. Geri geliriz biz seninle.
Ama benim sıhhiyem var.
Oğlum kim kim lan?
Bir de durursan.
Kim?
Vallahi çok karıştı ya.
Şurada arabayı alayım ben. Bıraksana beni arabaya.
Ama görüyorsun değil mi Berkay nasıl bir takım uyumu?
Eyvallah kardeş.
Şöyle.
Ha?
Ya ben çok parlıyorum herhalde. Herkes bana vuruyor.
Şey indi arabadan.
Toros'u aldım. <laughs>
Helal ve tutmaç.
Helal.
Çok güzel be.
Toros'u aldım. Majeste var burada, ezeyim bir hemen. Oh Allah.
Ez ez ez. Saldık mı onu?
Osman helalsin be. Helal ezdi Osman. Bitti
Bitirdiniz mi?
<laughs> Ez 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 ez.
bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti.
Ez şunu, ez şunu lan.
Kalktı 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 kalktı.
Bu kim? Bu kim?
Hop bir daha ezdim, bir daha ezdim, bir daha ezdim.
Bir kişi daha var orada.
Ben de
Lan kalkıp birinizin
Helal.
ezdim ama ölmüyor.
Ulan
Onu bitir, bitir onu
arabasına binecek.
adamı ezdim, bitirdi lan şunu artık.
bitir.
<laughs>
Ha bitti, o da bitti.
Helal, bitti bitti.
Toros bizde, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor.
Ben de Toros'u aldım, Toros'u aldım.
Toros bizde, Jeep bizde değil.
Alan, ben alanda kalacağım.
Toros'u aldım.
Bütün lootları alacağım buradan.
Tamam tamam.
Bir dakika Toros.
Alan vurmuyor.
Tamam Berkay.
Toros bizde mi şimdi? Toros bizim mi?
Toros sarı bizde.
Toros bizde.
Bende bende bende.
Sarı bizde.
Tamam, çok iyi.
Bende.
Vur şunu.
Hangisi Osman? Onu mu durdurayım mı? Dur alana gelelim de, alana gelelim öyle savaş.
Hangisi sensin Osman?
Aynen aynen, alan alan.
Şu parlayan renkli renkli. Aynen.
Ben şuyum.
Baksana bana, alan hiç vurmuyor bana.
Helal. Ama birazdan vurmaya başlayacak.
Yok yok vurmuyor.
Şu o önündeki bizden değil değil mi Tutmaç o?
Bak hala vurmuyor bak.
Değil değil, o değil.
Tamam.
Durdurayım mı onu?
Onu durdur, ben onu gerisini bana bırak kardeşim. Onu durduruyorsun, bana bırakıyorsun işte.
Tamam.
Ben şunu alacağım ya.
Çök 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 çök. Bunu alacağız.
Tertemiz.
Suat'la kovalıyoruz beni biz.
Aynen, bunu halledelim.
Geliyorum.
Suat takla attıracağım şimdi ona. Bastım shift'e.
Bak şimdi bak. Bak izliyor musun?
Berkay alan hızlı gelecek.
Tam tam geleceğim
İzliyor musunuz?
Ulan <laughs> vuramadım.
şimdi.
Şuradan. Gördünüz mü nasıl kaçırdık elimizden? Takım beni takip edin. Beni takip edin. Kenarda bir gariban gördüm. Beni takip et.
Tutmaç atsın, geliyoruz.
Tutmaç suda biri var bak. Yandan bir vur suya at bak. Şurada tekli duran biri var, görüyor musun?
Nerede?
Ona vur suya at bak. Ağacın kenarında. Bak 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 bak.
Aa gördüm gördüm. Ağacın ilerisinde çekil.
Onu vur suya attı. Vur suya attı. <laughs>
Tutmaç düştü diyenler artı 3.
Tutmaç yaptım bunu. Tutmaç uçur onu. <laughs>
Ulan gitmedi ya.
Dünyanın lootunu aldım var ya.
Tutmaç.
Suat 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 atış. Gel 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 Suat gel.
Tutmaç beni al.
Sen gel gel, bunu oyalıyorum gel. Bunu da öldürebilirsin. Bir arkasına, bir arkasına. Vur kafasına.
İn lan benim arabam. İn lan.
Vur.
İn lan.
AFK bu la o.
AFK AFK çok çok çok.
Zıvır araba geliyor. Zıvır araba geliyor.
Allah biri beni itti diyor. Lan suya beni uçurdu lan. Lan adamlar.
Hayır ya, suya mı gittin Toros'u?
Ya. Ya.
Canlan canlan.
Belki şey beni alsana. Suat.
Canımızı alıyor.
Neredesin?
Suat'ı suya attılar.
Yukarıdayım. Tutmaç gel.
Var ya Tutmaç şu an o kadar <laughs> şeye odaklandık yani.
Osman altta, Osman altta adam var. Osman altta adam var bir tane.
Araba geliyor, araba geliyor size.
Tamam gel gidelim.
Gel gel Tutmaç bin birine, gel birine bin.
Gidelim mi?
Şey yürüyerek geliyor, yürüyerek geliyor. Şey yok.
Gel seni de ben alayım gel.
Boş ver boş ver. Lan başkası tut.
Kandırdım.
Aynen işte
Kandırdım.
Başkası o, başkası.
başkası o.
Kandırdım zaten.
Onu öldürelim, onu öldürelim. Dön dön Osman dön. Bende
Kandırdım.
Helal be.
şey yok, pala yok. Pala yok, pala bitti.
Kandırdım seni lan.
Onunla pala alırız. Ah dur, yerde var bir tane. Dur.
<laughs> Lan.
Eh.
Dur dur dur.
Ben gidiyorum.
Oh tamam gel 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 gel.
Suat bin Suat hadi.
Lan şu ölmüyor.
Ölsene kardeşim artık.
Kaç tane var kardeşim bunun şeyi ya.
Lan ölme.
Oh be.
Lan alan uzak bak, alan uzak takım.
Çek çek. Pala pala pala.
Ah.
Sür Suat. <laughs>
Çok fazla şeyim var benim. Sağlığım var bu arada.
Kaç tane oldu?
Alan çok uzak takım.
7 buz, 2
Sakın basma
Aa,
adrenalin, 3 sıhhiye
sakın.
alan çok uzak.
var.
Bas bas direkt alan Suat, direkt alan.
<laughs> Alana ölecekler ya.
Alan çok az vuruyor, rahat ol.
Adam bu. Bir noktadan sonra tek atıyor yalnız Berkay bas.
Ya cidden şimdi göreceğim ben seni.
Aynen kaçıncı alan bilmiyorum da bir yerde tek
<laughs>
Yetiştik yetiştik yetiştik.
atıyor ya.
4 de ben çok dolaştım ya, biliyorum ben.
Yetiştik yetiştik yetiştik.
Hadi inşallah. <laughs>
Yetiştik yetiştik yetiştik. Bende 6 tane şahsi var takım.
Bizim arabaya biri binerse.
<laughs> Oh maşallah.
Noise?
Oy bende 4 tane var.
Bende 3 tane sıhhiye var.
Suat şuna sızayım mı ben? Bir dursa şöyle.
Jip mi?
Daha.
Önce bir şu canımızı bir fullleyelim. Tutmaç. Hah.
Ben buz bastım. Bu arada direkt alan başladı zaten.
Aynen.
Aşağı doğru Z bas.
Ulan helikopterden gelenler ne alaka ya?
Harbiden.
O ne la?
Eyvah. Ulan hadi alanda yemeyelim ha.
Adrenalini bastım ben ya.
Aynen buradan sonra artık basın ya. Şimdi bizim arabalar, benim arabada tutmaç sen varsın.
Suat
Siz Toros'ta mısınız takım? Toros'u kaptırdık değil
Toros'u
Yo, ben Tutçayım.
mi?
Hayır,
attı aşağı.
Aa
Toros'u şuraya gitti
Ha.
gariban var.
ya.
Gariban gariban.
Lan ezdim ölmedi.
Bundan sonra artık şey ayrı ayrı takılabiliriz zaten ya.
Evet.
Tutmaç bir jipe şey yapalım ya. Baksana şuna bak.
Oy, olur olur, ben
Şu
Aa indi indi. Size geldi, size geldi, size geldi biri.
operasyon.
Size geldi.
arkaları.
Siz değil
Biz
Bize ne geldi ya?
misiniz lan bu?
değil, biz değil o.
Bizde değil ya. Suat.
Başka Toros'muş. Dur.
<laughs> Lan arkamda biri var.
Metin. <laughs>
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben bilerek bekletiyorum bir saniye diye. Sıkıntı yok.
Alanı öleceğiz.
Osman.
Ya öldüm.
Sıkıntı yok.
Kendini kaldır, kendini kaldır.
Sıkıntı yok.
Ya şu adam yüzünden öldük ya. <laughs> Hepimiz alanı öldük, iyi mi? <laughs>
Abi şaka gibi ya.
Ya resmen hepimiz alanı öldük, şaka gibi.
Tutmaç sen basma, bırak yere bırak şahsilerini. Ben alacağım. <laughs>
<laughs> Al al, attım ben hepsini. 3 tane attım.
Nerede? Ha, yere atmışsın. <laughs>
Ya zat ya. Ya hepimiz alana nasıl öldük ya?
Ya tutmaç atmayaydın iyi de en altta alamıyorum ya.
Harbiden ya.
Ah be.
Ya oğlum bu nasıl oyun ya?
Ya tutmaç yere attı, alamadım biliyor musunuz?
Ya.
Yere attığı için en aşağı indi.
Niye?
<laughs>
Nereye at, at dedin?
Yani at derken yani evet ben yanlış demiş olabilirim de yani öl anlamında ben
<laughs> At dedin, attım ben.
<laughs> Ulan arkadaş. Ulan alanı da en uzağa attı kardeşim, bu ne böyle ya?
Yani alana gidemedik ya.
<laughs>
Ya o kadar loot vardı ki üstünde var ya. Alan sonu 7 tane alan bombası atacaktım.
Oy.
Evet. Şimdi kimse yaşamıyor mu bizden?
Yok.
Kimse kalmadı.
Yok abi öldük, hepimiz alana öldük.
<laughs>
Ben yerdeki adamı ezeceğim diye döndüm alana.
Evet şöyle bakıyoruz. Tarihçi. Oy, Chucky'nin arkasına sızdı. Chucky bunu görür görmez indi. Hemen o geldi. Öyle değil böyle dedi. O da indi. O geçti, sıra bende dedi. <laughs> Şimdi dedi sıra bende. Hiç alakasız bir yerden. <laughs> Evet bir müdahale geldi. Sonunda ikisi de gitti diyebiliriz. Yalnız alanın dışına attı. Bak benim yaptığım gibi yaparsa ki öyle yapıyor, bravo. Ama ben böyle yapmamıştım. Evet ezildi. Abi 50 kişi var hala, biliyor musunuz?
40 FPS zaten belli ya.
Şurada akıl oyunu döner mi bakalım. Hiç böyle riske girmediler.
Ya bizim arabamız olsaydı yaşardık ya. Tutmaç
Allah arabada vardı
Evet
atmasaydı aşağı.
da.
tutmaç yakışmadı tutmaç.
Yani.
<laughs>
Drowsy resmen bir ölümle mücadele var. Bir canı var. Lost kendini kaldırdı. Drowsy'nin arabasına binebilir. Lost kendine bir araba arıyor derken gitti şoföre bindi adamın önüne. Evet, bir garip ışınlanıyor bir de bak ufak bir lagı var. Aha! Oy, tepesine çıktı. Ne yapıyor lan orada? Böyle bir acı çekerek ölüş yok. Resmen acı çektirerek öldürdüler. Burada aynı arabanın içinde 3 kişi, 3 takımdan 3 kişi aynı arabanın içinde, saçma <laughs> sapan. Ya adamlar o kadar çaresiz ki hani mecburen <laughs> garibanlar bir araya geliyor. Evet burada oydo mahallenin çetesi. Yani hiç kimse binemez. Birisi ölürse yalnız denklem bozulur bak. İçeri biri sızar. Uçan tabut abiler tam bir zorba takım. Şurada da benzerleri var ama bu takımın bir zaafı var bakın. Bu takımın bir boş koltuğu var. Bir boş koltuktan o zincir kopar gider. Birbirlerine de vururlar bak heyecanla. Arabaya biri binerse. Of. Buradan çıkar mı? Bulut. Çıkamadı.
Aa, burada da üçlü var. Şu an var ya aşırı güçlü olan takım şey ya. Toros takımı. Ama canları az. Bir canlarını fulllemeleri lazım. Mikrop düştü. Tekrar bindi. Bence şu an bir canını fuller. Çok sakinde kaldı. Aynen öyle. Tilki kostümü. Zafer oranı yüksektir bakın tilki kostümünün. Mikrop rakip geldiği gibi indi. Lan! <laughs> Ya palası gitti. Çok dezavantaj bir durum bu arada. Palasını fırlattı. Aha. Aha. Oy, yanına bindi de palası yok.
Bombeler bana bile şimdi.
Niye bindi? <laughs> Aa var. Yedek palası varmış. Evet, yavaş yavaş alan bombaları da devreye girmeye başladı. Güçlü dediğimiz takıma ne oldu? Canları az. Hala güçlüler. Mikrobu izleyeceğiz. Mikrobun arabasında bir kişi mi var? Yok. Mikrobun arabasına bir ajan sızmış. Dağ ayısı var arabasında bir tane. Aha. Vallahi dövdü mikrobu. Arabasını da aldı. Sen misin beni döven onu? <laughs> İkisi de öldü ya. Kolsuzum lan kes. Yalnız ortalık karıştı bak. Rastgele bir araba. Lan ne yaptınız adamları? Eyvah. Eyvah eyvah. İşin karıştı. Bak burada heyecanlı olmayan kazanır. O benim yaptığım gibi son saniyeyi bekleyip basan. Son saniyeyi bekleyip basan kazanır. Şöyle bir bakalım. Aynen bak herkes yerde bekliyor. Herkes bak artık çözdüler bu işi. Yani 100 kere deneyimlediğimiz için artık çözdük bu işi ya. Bak herkes bekliyor. Son saniyeye kadar bekleyip basacaklar. <laughs> Servet biraz erken mi bastı? Orucov tam yerinde bastı ama yok yetmedi. FM takımı. Darkness arka tarafta 11 kili varmış bu arada.
Oy.
Müziği de açalım. Evet, Servet, Uçan Tabut, Joida, Ottoman dedik. Yani zorba bir takım. 4 kişi binmişler bir tane arabaya. Favorilerdi zaten ve bunu değerlendiler. Birinci sıra. Tek killleri var. <laughs> Evet, biraz barışçıl zorba bir takım. Darkness, King Polat, Beast, Vega Harita 13 kill ikincilik. Honomi, Infernus, By Heart, Murat Güven 1 kill üçüncülük. Orucov, Baybero, Rokavi, Betül, Yaralı Goril 5 kill dördüncülük. White Chocolate Mocha, Mrage, Korkuluk. Lan hep aynı isimleri görüyor gibiyim. Hep mi aynı isimler ilk 5'e giriyor? Bana mı öyle geliyor ya? Ha yok, biz kendimiz okuyamadık.
Evet, bugün hep aynı isimleri ilk 5'te gördük. Biz kaçıncı olduk?
<laughs> Biz niye öyle oldu ya?
Biz kaç?
Patates olduk biz.
<laughs> Sonuncuyuz lan.
<laughs> Sonuncu muyuz?
Sonuncu muyuz?
<laughs> Yok artık.
Gerçekten inanılmaz.
<laughs>
Yani bu bir tarihe
Ulan çok da güzel oynadıydık. Niye öyle oldu?
bu bir şey söyleyeyim mi?
Abi yuh.
Bu modun şeyi geçmiş artık.
Abi biz oğlum
Modası geçmiş.
Evet, bunu öğrenmişler.
lan
Değiştirmemiz <laughs> lazım bir şey.
biz bir takım bitirmemiş miydik ya orada?
Biz hep tekli tekli öldürdük herhalde.
Vallahi biz bayağı... Baksana bizim 4-5-6 kilimiz var.
Allah.
Yani bir buçuk takımı aradan çıkarmışız.
Abi birincilerin bir kili var.
<chuckles>
Bak majesteleri biz kestik diye hatırlıyorum başta.
Evet, öldürdük başta onları.
Demek ki hepsi ölmemişler.
Betül'ü ben öldürmüştüm ya.
Onlar da dördüncü olmuşlar.
Betül'ün takımı dördüncü oldu.
<laughs> Allah Allah. Enteresan.